Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Euro Truck Simulator iki oynuyoruz ve yanımda Tunç var. Tunç'um hoş geldin.
Hoş bulduk Selim abi.
Abi ne yapıyorsun oğlum ya?
Ne yapıyorum abi?
Oğlum dorseden girmişsin bak, olmuyor böyle Tunç.
Abi non-collision'dayız ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, aynen Euro Truck Simulator iki maceramız son hızıyla devam ediyor.
Kolizyonlar.
Tunç'la birlikte bir beş yüz kilometre yol yapacağız, muhabbet edeceğiz. Tunç'un iğrenç esprilerine katlanacağız abi artık bu bölümde. <laughs> Değil mi Tunç?
Allah Allah. Yine bana şey oldu ya.
Tunç bugün çok sakinsin kardeşim.
Bugün abi bugün dışarıda yağmur var biliyor musun?
<laughs> Evet abi, normal yaşamda da yağmur var. Oyunda da yağmur var abi. Bu yağmur sana neyi hatırlatıyor abi?
Bende yok abi. Bu yağmur bana abi eski geçirdiğim günleri hatırlatıyor.
Ne gibi abi mesela?
İşte okula falan giderdim, okul servisi falan.
O kadar mı yani?
O, o kadar. <laughs>
<laughs> Bu arada arkadaşlar kendi tırlarımızla oynuyoruz. Ee, Tunç'a ben kendi save'imi verdim. Nasıl abi? Çok daha rahat iş buluyoruz değil mi?
Evet abi. Video öncesi cebelleşmeye son.
Aynen. Evet, bu bölümde arkadaşlar yağmurda ıslanmış koyun postu. <laughs> Oğlum bunu yapmayacağım lan tekrar.
Yağmurda ıslanmış koyun postu kıvamında bir yolculuk bizim bekliyor abi.
Aynen abi, bir muhabbet, bir gırgır, bir şamata arkadaşlar. Euro Truck Simulator ikiye döndük. Yani Legends is back yapacağız bu bölümde. Bu arada Cem Kıbrıs'a dönmüş e, Tunç. Ne diyorsun abi bu konuda?
Evet abi, haberlerini aldım. Abi bilmiyorum, e, Birleşmiş Milletler'e mail attım ben.
<laughs>
Cem Kıbrıs'ta döndü.
Evet abi.
Ee, dönmüş.
<laughs> Adam.
Ben ama hala Cem'le konuşamadım abi. Yani bir türlü iletişemedik. İşleri var biraz hala.
E çünkü sen en son küsmüştün galiba onunla.
<laughs> Evet abi küstük.
<laughs>
Ee, bana dedi ki sana Big Bubble sakız alacağım dedi, almadı.
Ciddi misin? O yüzden mi küstün abi?
Evet abi küstüm o yüzden.
Taklaya geleceksin.
Lan!
Abi alacaksın boruyu. Hop lan! Lan!
<laughs>
Ah! Abi ben kendi kendimi taklaya getirdim. Abi ne oldu şimdi böyle? Sen ne oldu? Devrildin falan mı?
Ben yoldayım. Yok hiçbir şey olmadı bana. Ben bariyere çarptım sadece.
Ulan Allah cezanı vermesin ya Tunç. <laughs> Hop ne iş abi?
<laughs>
Oğlum bir dakika. Abi hasar verdik tırımıza ya.
Ne oldu? Tasar bende de var abi.
Kaç var abi hasar?
yüzde on dörde yüzde on bir. Ama benim şey videodan önce
Tunç ya bak, biz şimdi bu seride genelde böyle şarkı falan patlatıyoruz. Abi senden de bir performans bekliyorum. Hadi bakalım.
S- Hemen de ıh tahavel ıh sabrusu.
<laughs> Abi adama şarkı söyle dedik. Sabrozo'dan girdi ya.
Evet ama makama dikkatini çekerim abi. Makam tırcı makamıydı.
<laughs> Abi hiç belli olmadı yalnız ya.
Aa deme öyle.
<laughs>
Abi yollar şarkısız geçmez ama hakikaten ya.
Tunç.
Uzun uzun.
Abi Ertan'la E T S iki oynar mısın? Ertan diye bir arkadaşın olsa.
Er. Oo abi ayıpsın ya. Ertan'la E T S iki oynarım abi.
Yalnız abi senin jeton paraşütlüydü galiba. Biraz yavaş indi Tunç.
Ama bu sefer böyle oldu evet ya.
Aynen.
Rezzan'la Resident Evil beş oynarım abi.
Abi bu arada bizim seninle ilk E T S videomuz değil mi bu ya?
Evet abi bizim e, hiç olmadı daha önce evet.
Aynen. Ne?
Video dışı böyle bir iki deneme amaçlı çekmiştik bir.
Evet.
Oyuna giriyor muyuz falan filan diye.
Aynen aynen arkadaşlar. Ama güzel oldu değil mi?
Hiç video olarak.
Video olarak yoktu yani.
Aynen abi aynen. Güzel oldu ya.
Güzel oldu arkadaşlar. Muhabbetin dibine vuracağız ya. Ee, Tunç sen askerlik anılarını anlatsana abi bize ya. Ben bak bayağı anlatmıştım.
Abi benim askerlik on dakika sürdü.
Senden de bekliyorum. on dakika mı?
Evet abi tecil ettirdim.
Nasıl yani abi?
Çünkü belgeyi verdim, imzaladılar, postaladılar on dakika.
Ha, senin okul falan vardı değil mi?
Aynen abi.
Abi bak ben sana bir askerlik muhabbetimi anlatayım mı Tunç?
Anlat abi.
Şimdi bizim Taylan diye bir arkadaş vardı abi, tamam mı?
Dinliyoruz.
Bu adam e, aynen Taylan diye bir arkadaşımız vardı.
Tayland.
Ee, abi adam şimdi bu saygı nöbetleri olur ya. Hani böyle kıpırdamadan dururlar falan.
Hı hı.
O zaman Cumhuriyet Bayramı mıydı?
Hı hı.
Öyle bir şeydi. Hani askerde bu tarz şeyler yani etkinlikler olur. Neyse abi o gün adam işte o görev e, nöbeti ona çıktı, tamam mı?
Hı hı.
İşte giyindi kuşandı falan böyle. Tam böyle tabur karargahının önünde nöbete durdu abi. Ben bir baktım abi karşısında adamı güldürüyorum. Ulan tepede şey var, tamam mı? Yarbayın <laughs> Yarbayın odası var, tamam mı Tunç?
Ee,
Ondan sonra abi bunun karşısına geçtim. Şimdi kıpırdayamazlar normalde. Hani mimik bile yapamaz yani adam orada.
yani.
Ondan sonra abi Mustafa Sandal'ın o aralar bir parçası vardı. Hadi sana geçmiş olsun gidiyoruz.
Çolsun gidiyorsun.
<laughs> Abi tepemde ta- bak şimdi tepemde tabur komutanının odası var.
Hepsi yalan.
O direkt camdan orayı görüyor. Yani nöbet tutan askerleri görüyor. Ama beni görmüyor abi. Ben tam duvarın dibindeyim. Ondan sonra abi orada adamı güldürmeye çalışıyorum, tamam mı? Ondan sonra abi bu kendini bir bıraktı Tunç.
As şey nöbetteki arkadaş.
Aynen abi. Ondan sonra tabur komutanı bunu bir gördü abi.
Eyvallah kardeşim, hayırlı yolculuklar. Yer misin yemez misin kardeşim? Yer misin yemez misin?
Abi çocuğun işi diskoya yollatacaksın adamı ya.
Aynen ya. Ondan sonra ben ikinci kez denememde beni de yüzbaşı yakaladı karşısında oynarken. <laughs> Abi bana bir asıldı böyle çat diye bir koydu. Ya bir anda böyle galaksiler falan böyle etrafımda dönmeye başladı.
<laughs> Abi hak etmişsin ama hiç kusura bakmayacaksın ama.
<laughs> Aynen abi. Ya şimdi bizim Taylan fırlama bir çocuktu, tamam mı? Yani bu tarz şeyleri böyle kendi yapıyordu. Hatta o dansı da kendi bulmuştu. Ben de böyle geçtim abi karşısına. Ondan sonra işte güldürmeye falan çalışıyorum. Bu arada arkadaşlar sizin Skype'ınız değil. <laughs> Arkadan yazı gelip duruyor abi. Hop ne iş oğlum, bizim şanzıman falan dağılmış lan sanki.
Nasıl yani? Niye abi?
Çok garip garip sesler geliyor abi tırdan.
Valla. Bu arada abi bir benzinlik görürsek acil girmem lazım benim.
Yani abi vallahi şu an önümüzde yok gibi ama. Abi devam. Sen o zaman önden git abi.
Tamam abi.
Evet abi. Tak diye geleceksin Tunç.
Ulan.
<laughs> Abi nasıl aldım seni ama?
<laughs> Allah Allah. Abi yolumuz uzun ya.
Abi ilk kez geldin tamam mı?
Ha, ilk gelene şaka değil mi?
Abi öyle yani ilk gelene takla kardeşim bizde. Bak Mete de ilk gelmişti, ona da çok fena bir takla olayı yaşatmıştım. Oğlum korna ver, kornayı çalsınız lan taklacılar.
Ay.
Eyvallah kardeşim. Tunç geliyor musun abi? Ya çok geriden geliyorsun ya.
Abi taklaya getiriyorsun. Takla king seni.
Oğlum. <laughs> Oğlum kamyoncu musun nesin ya? Hadi gel.
Ha.
Taklacı.
Hadi gel köyümüze geri dönelim. Fadime'nin düğününde halay çekelim. E hadi gel köyümüze geri.
<laughs>
E hadi gel köyümüze <laughs> geri dönelim.
Ulan. <laughs> Abi yine başladık biz şizofrenik muhabbetlere ya.
Aynen. Türkünün makamı da hani şey değil, böyle değil zaten. E hadi gel.
<laughs> Evet abi. Hop lan lan oğlum bir dakika dur. Abi adam gerçekten çok sinirlenmiş ya.
<laughs> Sinirlenmedim abi.
Abi. O arkada biri var.
Sinirlenmedim.
Arkada aynen abi, elemanın biri var arkada.
Biz, aa senin arkanda mı? O zaman taklacılığı bırakıp birlik olma vaktidir abi.
Aynen kesinlikle abi. Oğlum çok çok hızlı geliyor.
Sataşıyor mu sana abi?
Bak sağdan sollanmaz. Bak sağdan araba geçilmez.
Sağından mı geçmeye çalışıyor?
Abi bilmiyorum. Yok şu an geçmiyor da. Bakalım ne olacak.
Aa gördüm ikinizi.
Abi çok tehlikeli geliyor. Şşt, serseri mayın.
Abi
Eyvallah kardeşim, hayırlı yolculuklar. Oğlum şşt, kornaya basma lan.
şş, ne oluyor abi orada?
Oğlum ne basıyorsun kornaya? Taklacı.
Seni geçti mi abi o?
Abi kır önüne bir tane yapıştır. <laughs> Oğlum şşt, alo bak Rodi'ye yanlış yapma, alacaksın boruyu. <laughs> Abi oğlum kaç kaç kaç. Report yemeden <laughs> kaçalım.
Abi benzinliğe giriyorum o zaman.
Abi benzinliğe falan girme, devam.
Girme.
De- devam, ileride girersin.
Hop. Tamam, girmedim abi.
Abi report diyebiliriz.
Tamam.
Yapıştır. <laughs> Abicim şöyle devam edelim.
Aman.
Arkadaşlar bayağı bir atraksiyonlu olaya girmeye başladık. Dur bakalım ne olacak. Abi böyle bak.
Sana korna morna çaldı mı bu ya?
Böyle gözümü takla bir ya Tunç.
Aramızda değil mi eleman abi şu an?
Abi şu an peşimizden geliyor yalnız. Oğlum çok sinirli bir şekilde geliyor. Bu arada s- abi benim o benim.
Arkamdaki sen misin abi?
O sağımdan gelecek.
Solumdaki sensin. Tamam abi tamam.
Sağımdan gelecek. Tunç sağımdan gelecek.
Ben orta şeritteyim.
Yalnız bak tehlikeli gelebilir. Of be.
Oo abi.
Abi al.
<laughs> Aldım.
<laughs> Al.
Aldım onu.
Abi devam devam. Topuk hiç arkana bile bakma.
<laughs> Aynen.
Oğlum yalnız var ya. Harbiden otobanda kavga olacak. Biz bir ara topline'lara falan sarmıştık. Biliyorsun değil mi o mevzuları?
Ha, topla seni toplamasın sonra.
Sa- aynen aynen. <laughs>
O toplam videosunu izledim ama abi ben eski video aslında ama efsanelerdendir yani.
Abi aynen. Efsane videolardan arkadaşlar. Bu topline mevzusu. Ee, bizim bayağı eski ya. Bir sene önce falan değil mi? Bir sene geçmiştir.
Var abi aynen bir seneyi rahat geçmiştir.
Aynen aynen. <laughs> Ulan be bu E T S ikide ne anılar yaşadık biz ya. Anılar. Abi sen bayağı geride kaldın, hayırdır? Elemanla mı kapışıyorsun?
Yo doksanla geliyorum abi.
Abi bas gel ya, burada hız sınırı yok ki.
E basıyorum abi zaten doksanı geçmiyor ki.
Oğlum aynı tır lan. Ha senin
Vallahi geçmiyor abi.
abi geçmesi lazım, gözünü seveyim. Ben şu an bak yüzü geçtim.
Ben de doksan abi vallahi.
Abi o zaman.
Oo abi. Adı abi <laughs> olayı görmen lazım.
Ne oldu? Ne oldu abi? Kırdı mı? Adam üzerine mi kırdı senin?
Abi adam önüme kırdı kendisi devrildi yolda.
Ciddi misin?
Evet.
<laughs> Oğlum bu kim lan? Ha tamam bu farklı. Kendi mi devrildi?
Aynen kendi devrildi. <laughs>
Abi ben seni şöyle sağda bekliyorum. <laughs> Yan yattı yani değil mi?
Yattı yattı o. Çekecekler onu oradan.
Abi süper oldu o zaman. <laughs> Oğlum otobanda kavganın yeni bir versiyonu oldu bu.
<laughs> Ama çok iyiydi abi görmen lazım ya. Geldim abi yardır.
Oğlum o işlerde uzman biziz. Sen niye bilip bilmeden hemen zıplıyorsun ki değil mi Tunç ya?
Aynen abi. Yani ben de sizin kadar taklacı olmasam da henüz.
Ama olacağız diyorsun yani.
Yani öyle taklaya getirtmem kendimi başkalarına sizin dışınızda yani.
Hadi bakalım kardeşim. Evet şöyle bir ilerleyelim. Ya biz Mete ile bir bölüm çektik. Onda bayağı böyle şarkılı türkülü standart bir şey yaptık ama sen girince benim yine böyle elim ayağım titredi ya Tunç.
Nasıl yani?
Ya böyle gözümü takla bürüdü kardeşim.
Tak tak gözünü abi. Sinemalara. <laughs>
Evet arkadaşlar, şu an bu arada Cem bir e, video yayınlamış Tunç.
Nasıl abi?
Demiş ki siz benim üzerime yağmurda ıslanmış koyun postu atamazsınız. Ben size, siz bana bir atarsanız ben size beş atarım demiş.
Aa.
Ve koyunlarını göstermiş, kırpmış abi.
Aa. Aa.
Evet abi, hazırda bekliyormuş yani.
Aa. Hiç
Böyle hani çamurlu. <laughs>
çamurlu, ıslak.
Böyle çekince gelmiyor değil mi?
Tamam. <laughs> Aynen.
<laughs> Niye gelmiyor abi peki? <laughs> Çünkü kıvır kıvır.
Aynen böyle parmağını dolayacaksın abi. O hani kötü şampuanları gösteren iyi şampuan reklamlarında olur ya.
Hop lan dur dur dur. Ulan oğlum güleyim derken taklaya geliyordum az kalsın ya.
<laughs> Bir öyle bir reklam vardı ama.
<laughs>
Şampuan reklamı. İşte sıradan şampuanlar gördüğünüz gibi diyor böyle. Kızın saçından eller gelmiyor. Aynı işte ıslanmış koyun postu kıvamı o abi. Ama bastırdığın zaman da böyle o kadar yumuşak böyle. İç gıcıklayıcı.
Hmm.
Böyle hani e, üç gün dondurucuda beklemiş ciğer olur ya böyle.
<laughs> Oğlum.
Ondan sonra onu dolaptan çıkarırsın.
Evet abi.
Ortasına baş parmağınla bastırırsın. Kırmızı kırmızı suları böyle yandan da akar ya.
<laughs> Abi niye bu kadar detaya giriyorsun, anladık ya.
Ha o kıvam işte.
Ulan ne adamsın ya. O... Abi sakın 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 sakın. Yapma. Lan.
<laughs> Yapma.
Abi yüz, lan oğlum yüzde yirmi üç hasar aldım ya.
Valla.
Vay Tunç, ben bunu yazdım ama birader. Birazdan alacaksın boruya.
Bakı.
Arkadaşlar Tunç bize meydan okuyor öyle mi? Güzel.
Hayır abi ne münasebet. Ben benzinliğe gidiyorum yüksek müsaadenle.
Yok abi. Ya şimdi bak millet varken tamam tek yüreğiz ama e, yalnızken anında satış yani.
Tabii canım.
Sıkıntı yok. Sen benzin durumun ne alemde?
Abi çok az kaldı. iki yüz metre sonra var ona gireceğim abi şimdi.
Tamam abi sen ona gir. Hop lan lan yapma yapma bir dakika dur. Gireceğim mi abi buraya?
Aynen.
Tak diye geleceksin. <laughs> Abi yalnız arkandan bir tane tır geliyor ha.
Ciddi mi?
Sanki tır gördüm ama şöyle ben şurada bekleyeyim seni. Abi sen al yakıtına.
Tamam abi hemen çıkarız oradan.
Abi ne güzel ama değil mi mesela dışarıda da yağmur yağıyor normal yaşamda. Burada da yağmur yağıyor. <laughs>
Ben de yağmıyor abi şu anda.
Yağmur yağmıyor mu abi sende? Çay söyleyeyim mi abi?
Abi çay söyleyeyim mi abi?
Aslında şurada bir hazır hani böyle plastik bar- bardaklarla falan dağıtıyorlar ya abi.
Ha benzinliklerde olur genelde.
Aynen aynen istasyonda falan. Şöyle bir çay içsek ne güzel olurdu be. Çay modu ekle- eklense güzel olur.
Aynen abi. Yola karşı böyle yol kenarında.
<laughs> Çay modu eklense güzel olur.
Böyle arabalar geçecek bak.
Aynen.
Çay ne olsa?
Çay modu abi.
Çay mod.
Aynen. <laughs>
Yoldan böyle yolu seyrederek böyle arabalar geçiyor ya.
Aynen abi. <laughs> Ya aslında multiye normal trafikte
Motor geçiyor sonra.
bir ara şey vardı. E, bir tane bir video vardı. Adam mesela motosiklet seslerini taklit ediyordu. Onu biliyor musun?
Aa, biliyorum abi, markaların isimlerine göre yapan adam diyorsun değil mi?
Aynen. Yama <laughs> diyor ya.
Yapma.
O şey çok güzeldi ama Harley Davidson'ı çok güzel yapıyordu. Harley, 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 Davidson. <laughs> Ha.
Doğru gözlem.
Evet abi şöyle ilerleyelim. Sen bayağı yavaş geliyorsun abi. Senin geyiğin ötmüyor galiba. Tunç Baba.
Yani abi geyiğim ötmüyor benim.
Bu arada biz kaç kilometremiz kalmış?
Evet.
yüz altmış sekiz abi.
yüz yetmiş abi. Hı, yani.
yüz altmış sekiz. yüz altmış sekiz abi, doğru olan benim ya.
Hayır ya.
<laughs>
Ben de yalnız hayır ya deyip ben de kim söyleyecektim, yüz altmış sekiz yazıyordu tam.
Ulan ne adamsın ya. Oo bir dakika, burada mevzu var.
Ne nasıl mevzu?
Oğlum tır sağa çekmiş, ne iş? İllegal işler mi yapıyor lan bunlar?
Oo, Dorse de yok.
<clears throat> O zaten dorsesizler şey ya. Serseri mayın. Gerçi biz sanki çok iyiymişiz gibi de.
Ya biz çalışıyoruz abi. Ekmek peşindeyiz burada yani.
Ya ne <laughs> ya ne çalışması gözünü seveyim ya. Kasap gibi gidiyoruz.
Niye yap? <laughs> Yük taşıyoruz abi.
<laughs>
Euro Goodies bizden sorulur.
Yük yük taşıyoruz da millete çarpmak için taşıyoruz yükü. <laughs> Abi şöyle ağır bir yük var mı ya falan böyle vurdum mu devirecek falan.
Domates taşıyorum. Ona göre alıyor falan.
<laughs> Şeye gidiyorsun abi. Osman abi. Abi bize şöyle ağır bir tane yük ver ya böyle vurdum mu uçursun abi. Oğlum siz manyak mısınız lan falan diyormuş.
Ay.
Evet bir bakalım abi. Evet yüz otuz üç kilometre. Evet arkadaşlar biz Nürnberg'e mi gidiyorduk ya?
Nürnberg'e gidiyorduk abi aynen.
Aynen. Evet güzel bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Muhabbet ediyoruz.
Abi videodan sonra da ben bu tırı değiştireyim ya.
Niye abi beğenmedin mi?
Yok abi, bir Mercedes çakasım vardı benim zaten diğer profilde de.
Abi aslında bu tır güçlü bir tır ama ben de değiştireceğim. Ben de Iveco'nun yeni modelini alacağım ya.
Hmm. Mercedes bu arada lisansı alındı değil mi abi E T S ikide?
Tabii tabii alındı. Majestic de önceden. Şu an aynen Majestic kalktı abi.
Kalktı Majestic.
Şu an e, Mercedes olarak hizmetimize sunuldu kardeşim.
Süpermiş abi.
Aynen. Abi şuradan ilerleyelim. Çok iyi be. Ne güzel değil mi? Böyle e, muhabbet ede de gidiyoruz abi.
Aynen abi ya.
Sıkıntı yok. Multiye geri döndük taklacılar.
Aç abi oradan. Uzun yol şarkılarını da aç abi.
Dermansız dönüm dert ol. <laughs> Dermanı.
<laughs>
Sal beni. Abi sen de müziği yap ya.
Yok abi ben e, yapamam.
Okey.
<laughs> Yalnız ne kadar banal bir cevap değil mi?
<laughs>
Ya yapamam.
Öyle gıcık tipler olurdu ya abi. Hani olurdur ya. Ee, aynen.
Olurdur.
O, öyle gıcık tipler oluyor abi.
Burdur abi.
Şimdi tamam mı? Mesela tam böyle her şeyi hazırlıyorsun. Abi sen de gel hadi ya. Yapalım şunu ya. Yok abi ben gelemem ya. <laughs> Tam tam böyle beş on arkadaş toplanmış.
Bana göre değil.
Hani o adama da ihtiyaç var falan. Yok abi ben gelemem ya. Yok abi ya. Siz gidin abi ya. <laughs>
Öyle tipler var. Sen de gelip bana satışçı diyorsun abi ya.
Aynen ya. Bak adama dedim ki beş yüz kilometre yol yapacağız abi. Adam atladı geldi yani. Değil mi Tunç?
Değil mi abi? Hiç. Çevirdim mi kontağı?
Aynen bastık gidiyoruz kardeşim. Oğlum sen çok geride kaldın lan. Kaç kilometre diyor sen de?
Ee, bakayım abi. seksen.
Abi beş kilometre gerimdesin ha.
Valla.
Aynen.
O zaman gazı çek abi.
Aynen ben şöyle.
seksen olana kadar yavaşla sonra gaza bas tekrar.
Aynen aynen ben şöyle.
Beklemene gerek yok yani.
Aynen yavaş yavaş ilerleyeyim. Sen doksandan yukarı çıkamıyor musun abi şu an?
Yok abi ben de herhalde şey server'dan değil de hız sabitleyici
Ha şey şey pardon server'dan değil. Aynen hız sabitleyici var sende.
senin save'i alınca gitmiş olabilir.
Yok benim save'de de yoktu da sen ben mesela direkt aynen varsayılan yaptığın için senin neyse açarsın abi sıkıntı yok.
Varsayılan yaptım ben onları. Onu da açmayı unutmuşum herhalde. Aynen abi. Mercedes'te artık açarız.
Yapıştır kardeşim.
Hop önümde göründün abi.
Evet. Aynen abi ben şu an zaten yetmişte falan gidiyorum ha. Kardeş hayırlı yolculuklar. Eyvallah. <laughs> Lan özlemişim ya böyle kornayı basmayı millete.
Ben çaldım. O çalmadı ama.
Olur mu lan o çaldı.
Yok ben çaldım abi.
Yok abi sen çalsan diye olmaz ki yani.
Ha öyle mi duydun?
Tabii öyle bir efekt var yani. Eyvallah kardeşim hayırlı yolculuklar. <laughs> Adam aynen ya adam deli dana gibi gidiyor kardeşim.
Çalarlar ya öyle boş boş.
Oğlum kornaya basma ya.
Ne var lan?
<laughs> İneyim mi aşağı? Haydarlarla dalarız ya. Sıkıntı yok yani.
Beyzbol sopası vardır abi her daim.
Yoksun yanımda en zor anımda olmuyorsa.
Başladı. Başladı yine.
<laughs>
Gidelim. Başladı yine.
Abi Tarkan'ın bir parçası vardı. Hatta onunla ünlenmişti. Ee, neydi abi?
Aynama şıkıdım.
Yok lan. Ha o da vardı. Bir de şey vardı.
Kuzu kuzu vardı.
Yok. Ee, slow bir parçası vardı ya.
Ah yanar döner babacığım. İnci tanem.
Slow. Yok yok. Neydi ya?
Hop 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 abi.
Hop lan taklaya gireceksin. Oo lan oğlum taklaya geldim.
Oğlum o nasıl bir dönüştü Tunç?
Abi
Abi <laughs> gözünü seveyim senin ya.
alamadım virajı ya.
Abi ha- hava yağmurlu gerçi. Bende yağmurlu ama. Öyle hızlı girilir mi oğlum o viraja?
Yavaşlar dedim, yavaşlamadı abi. Balata boz.
Dönebildin mi abi?
Dönemiyorum abi, ben kaldım burada.
Ciddi misin?
<laughs> Vallahi kaldım abi.
Abi garaja çek o zaman, senin Nürnberg'e çekecek zaten ya.
Öyle mi?
Aynen aynen.
Tamam abi, sen yoluna devam et o zaman.
Yakınız. Aynen. Zaten on bir kilometre bir şey kaldı ya. Sıkıntı yok yani.
Lan ne hallere düştük ya.
Abi Tarkan'ın slow parçası vardı ya ya. Bak aklıma gelmiyor. Ha geldi. Hı, Sabrosa. <laughs> Evet. Dedeye sahip çıkalım. İğrenç bir espriydi değil mi Tunç?
Aynen abi.
Abi taklitçiler Nürnberg'e de geldik. Bu arada ben daha önce Nürnberg'e gitmiş miydim ya? Bakacağız abi. Keşfedilecek mi hep beraber göreceğiz.
Heh, okey, yapacak bir şey yok abi. Ben garaja çok yakın bir yerdeyim şu an.
Tamam. Oo, evet durabildik abi. Sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar ben mesela single'da oynarken bu ışıkların e, parıltısı normalde kokpite vuruyor. Ancak multi'de henüz o özellik gelmemiş abi anladığım kadarıyla.
Ha, oyun içi grafiksel tasarımlar da multide değişiyor muymuş ya?
Ya şimdi bir önceki versiyonla, gerçi son versiyon uyumlu diye biliyorum ama e, bu ışıklar falan şeye, yani kokpitin içerisine yansıyordu ama şöyle bir yakınından geçelim bakın. Ha evet yansıyor ya, tamam. Çok fazla göremedim. Özellikle geceleri falan gayet güzel bir görüntü oluşuyor. Evet ben şu an şeye doğru giriyorum abi. Hop lan sarıda geçeceğim. Evet son anda. Abi tam Türk usulü yalnız böyle. Sarı yanarken basıyorlar ya gaza. Hani geçeyim diye.
Abi en safsatalı kısma geldik ya. Hiç beceremiyorum şuna.
Abi ben şöyle bir deneme operasyonu çekeceğim bakalım. Ya olmadı nerede trak orada bırak yaparız ya.
Diyorsun.
Aynen. Burada bir eleman daha var yalnız, o da çekiyor.
Ben de varım.
Hop. Evet şöyle ufaktan yavaş yavaş gelirsen, sen gerçi çektin galiba ya.
Çektim abi ben. Benim işim tamamdır.
Aynen harikasın kardeşim.
Vasat sürede yetiştirdim ama yapacak bir şey yok abi. Hiç T P vermedim.
Aynen. Oğlum göremiyorum ki ben bir şey ya.
Şuradan devam edelim abi.
Oğlum adamların seni dövmediğine dua et lan.
Neden abi?
E, tırı parçaladın getirdin şeyi, yükü. Hop. Ya oğlum bir çekilin ya. Bu da bu tırı da park edemedi benim gibi.
<laughs> Bu tırıt.
Dur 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 bekle oğlum bekle. Bekle bekle dur. Bu buradan döner mi abi?
Şöyle sizi izleyeyim ben de.
Oğlum bu nasıl gidiyor lan? <laughs> Oğlum bir çekilseniz ya. <laughs> Ya abicim. Allah Allah.
Abi üç numaralı kameradan park ediyorum ben.
Yok abi delikanlı adam kokpitten park eder ya.
Aa.
Ha yani. De bu, bu eleman. Ha getir koy getir. Ha koy da rahatla lan oraya hadi. Neyse abi videomuzu noktalayalım burada. Ben bunu burada biraz uğraşacağım bu eleman. Hala, hala park edemedi bak. <laughs> Evet arkadaşlar ne yapalım dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Bölüm bölüm oynanış videolarımız gelecek arkadaşlar. Multiye efsane bir dönüş yaptık. Bakalım ilerleyen bölümlerde neler olacak hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.